Selam dostlar. Bugün arılığımıza geldik. Arılara biraz sonra bakım yapacağım. Arıcı körüğüyle ilgili sorular var. İyi duman için körükte ne yakmalıyız diye. Körükte karton yakan var. Talaş yakan var. Kurumuş ot, çalı yakan var. Yumurta levhası dediğimiz şu levhadan yakan var. Burada amaç dumanın bol olması, duman ısısının az olması. Yani körüğü arılara sıktığınızda arının kanadını yakacak bir sıcaklık, bir kor olmaması lazım. Arıyı rahatsız edici bir koku olmaması lazım. Eskiden tezek yakarlarmış mesela. Şu anda tezek o yüzden yakılmıyor. Ben şahsen şu elimde gördüğünüz gibi yumurta kartonlarını yakıyorum. Hem bulması çok kolay. Kendimiz bile biz ailecek bayağı bir yumurta tükettiğimiz için bulmakta hiçbir problem yaşamıyorum. Dediğim gibi ısısı yok. Arının kanatlarını yakma derdi yok. Arıya zarar verici bir kokusu yok. Tutuşturması kolay. Bunun haricinde karton kutuyu da kullanıyorum. Karton kutuları şu anda yanımda yok da bir sonraki başka bir videoda gösteririm olmazsa. Aslında gösterecek fazla bir şey de yok. Yani karton kutuyu parçalayıp rulo haline getirip, yani şu gördüğünüz körüğün içine girecek şekilde rulo haline getirip yakıyoruz. Ben dumanını göstermek için bir tane şu anda yakayım size. Zaten birazdan lazım da olacak bana. Biraz rüzgar da var bugün. Bilmiyorum ses de nasıl çıkıyor. Rüzgar yüzünden yakması da zor. Evet, yandı. Ufak parçalar haline getirip şöyle atıyorum. Evet, körüğümüz hazır. Dumanı da gördüğünüz şekilde. Eğer ağzını güzel kapatmazsanız böyle yanlardan kaçma olacak. Evet. Gördüğünüz duman bu. Sağlıcakla kalın dostlar. Her şey gönlünüzce olsun.